Seni sevmenin ağır bedelini ödüyorum. İzlerim silinmiş gibi yeryüzünden Var ile yok arasında bir yerdeyim şimdi. Dilim suskun, yüreğim yorgun. Baksana nasıl mahvolmuşum. Ne var ne yoksa içimde. Yıkık, dökük, bomboşum. Kaybettiğim ne varsa hepsini senle unutmuşum. Kayıp bir şehrin çıkmaz sokağındayım. Sokak damlaları yanmıyor. Öyle karanlıkta kalmışım. Öyle ışıksızım. Ruhum paslanmış bir kafesin içinde. Ne kilit bulabiliyorum kapıları açacak. Ne de bir yer var kaçıp gidecek. Öylesine çaresiz, öylesine arafta kalmışım. Peki ya sen? Peki ya sen? Ben ne olup götürdüklerinden mutlu musun şimdi? Seni gördüğüm zaman yüzümde güller açardı Onları da alıp götürdüm giderken Çok merak ediyorum O günlerin likeni hiç batıyor mu canına İçimi ıstan kışlarını alıp gitmişsin Şimdilerde buz kesiyor yüreğim Yanlış anlama Sakın Sintem değil bu sözlerim Beni onca yer almana rağmen Onca kırıp dökmene rağmen ne ufacık bir öfke var içimde sana, ne de biraz olsun nefret. Kırgınım sadece, kırgınlığım da, kızgınlığım da yalnızca kendime. Kimseyi suçlamıyorum, hakkım yok. Sana değil bu kinim inan. Bu benim kendimle olan savaşım, Dik durmalıyım her şeye rağmen. Durduğum yer bana acı veriyorsa ya gitmesini de vazgeçmesini de bilmeliyim. Suçluyum biliyorum. İnsanlara gözü kapalı güvendiğim için, herkesi kendim gibi sandığım için, kalbimin kapılarına kilit vurmadığım için, omuzlarıma bu kadar yükü yüklediğim için suçluyum işte. Merak etme sakın beni. Seni sevmenin ağır bedelini ödüyorum. Mil çekiyorum seni arayan gözlerime. Pastan çerleri saplıyorum kalbime. Kilit vuruyorum adının düşmediği dilime. Kör olsun o gözlerim, taşa dönsün seni seven kalbim. Tutulsun ağzım, dilim, affet beni, affet beni. Seni böyle sevdiğim için özür dilerim, özür.